Yüzyılın en ilham verici projesine hazır mısınız?
Biz Bir Fikrin mi Var ailesiyiz. Yıllardır ekranlarda Türkiye'ye güç katacak fikirlere yatırım sağlıyoruz. Şimdi de Türkiye'nin geleceğini yaratacak genç dahiler için çalışıyoruz.
Bir araya gelirsek Türkiye'nin ileri teknoloji üreten ilk sivil toplum hareketi olabiliriz.
Çünkü Türkiye'nin dahi çocukları şimdiden geleceği inşa edecek fikirleri ortaya koymaya başladılar bile. Onların hayallerini gerçekleştirmek için desteğe ihtiyaçları var. Türkiye'yi büyütecek gençlere cesaret vermek için bir randevu yeterli.
Biz Türkiye'nin dahi çocuklarıyız.
Türkiye'nin en büyük şirketlerini yöneten
Dahi CEO'larıyla tanışmaya hazırız. Yani sizinle.
Biz sadece bir televizyon programı değil, sosyal sorumluluk ilkesi ışığında Türkiye'nin genç dahileri için zirveler ve konferanslarla büyüyen bir platform hayal ediyoruz.
Çünkü senin bana öğreteceğin, benim de sana hatırlatacağım çok şey var.
Türkiye'nin dahi buluşmaları çok yakında başlıyor.
Film bitti. Şimdi işinize dönün.